Saygıdeğer dostlarım, sevgili öğrenci arkadaşlar. Bugünkü konumuz ulaşımda demiryolu olacaktır. Türkiye'deki demiryollarını işleyeceğiz. Bir önceki videomuzda Türkiye'nin karayollarını işlemiştik. iki bin yirmi bir TÜİK güncel verileri baz alınarak uzunluklar tamamıyla söylenmişti. Şimdi de ulaşım üzerine demir yollarına bakacağız arkadaşlar. Türkiye demir yolları konumuz olacaktır. Özellikle K P S S grubu arkadaşlarım dikkatle dinlesinler. Çünkü bunlardan çok soru geliyor. Buyurun. Arkadaşlar öncelikle birkaç notumuz var. O notu paylaşalım. Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları ne zaman kuruldu? bin dokuz yüz elli altı. Onu unutmayalım. Karayollarına göre daha ekonomik olduğunu bilelim ülke içerisinde. Daha çok ne taşınır diye sorarlarsa maden, askeri araç, tarım ürünleri taşındığını söyleyelim. Şu anda toplam uzunluğu nedir derlerse iki bin yirmi bir son veri on iki bin yedi yüz kırk kilometre arkadaşlar. Bunun bin iki yüz on üç kilometresi yüksek hızlı hatlara aittir. Tren hatlarına aittir. Hat uzunluğu en fazla olan ilk üç ilimiz Ankara, Konya ve Eskişehir olurken ulaşımda payının yüzde dört olduğunu bilelim. Çünkü pay en fazla karayollarına aittir arkadaşlar. Kaza riski de düşüktür çünkü belli bir hat üzerinde gitmektedir. Doğu Karadeniz ve Hakkari bölümlerinde demiryolu geçmez, unutmayalım arkadaşlar. Burada öğrenci arkadaşlarım daha çok Antalya bölümünden de geçmiyor muydu hocam şeklinde soru e, soruyorlar. Arkadaşlar Antalya bölümünde üç tane il var. Antalya, Isparta ve Burdur. Yani Antalya'da geçmiyor diye sadece Antalya bölümünde geçmiyor diyemeyiz. Bunu unutmayalım. Sadece Doğu Karadeniz ve Hakkari bölümlerinden demiryolu geçmiyor. Doğu Karadeniz'de altı, Hakkari'de iki ili düşünürseniz en azından toplamda sekiz tane ilden geçmediğini anlamış oluruz. Şimdi Cumhuriyet öncesindeki ilk hattımız bin sekiz yüz elli altı yılında Aydın-İzmir hattıdır arkadaşlar. Bu dönemde yapılan hatların amacı neydi diye sorduklarında özellikle yabancıların Orta Doğu'yu kontrol altına alma isteği ve ham madde kaynaklarına yakınlık olduğunu söyleyebiliriz. bin dokuz yüz yirmi üç Cumhuriyet'in ilanı ve sonrasındaki dönem için demiryollarına önem verildiğini, sebebi ne diye sorarlarsa da Türkiye'de özellikle yabancı elindeki hatların devletleştirilmesi ve başkent ile diğer merkezler arasındaki bağlantının kurulması diyebilirsiniz arkadaşlarım. bin dokuz yüz elli sonrası karayollarına ağırlık verildiği için demiryollarına yatırım azalmıştır. Bunu da bu bilgiyle ekleyelim. Arkadaşlar Devlet Demiryolu Bölge Müdürlükleri hangi illerdedir? Kaç adettir? Türkiye'de yedi tanedir. Birincisi İstanbul Haydarpaşa olarak, ikincisi Ankara, üç İzmir Alsancak, dört Sivas, beş Malatya, altı Adana, yedi Afyon. Toplam yedi tane. Bir tane de yüksek hızlı tren bölge müdürlüğü var. O da Ankara'da arkadaşlarım. Yani toplamda Marmara bölgesinde bir, Ege'de iki, Akdeniz'de bir, Doğu Anadolu'da bir, İç Anadolu'da iki, toplam yedi tane bölge müdürlüğü bulunmaktadır. Hangi bölgelerde yoktur diye sorduklarında ise Karadeniz ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde yoktur diyebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi daha can alıcı bir noktaya geldik. Çünkü demiryolu hangi ilden geçer geçmez tarzında sorularınız olacak. Şimdi şöyle bir bakalım. Marmara bölgesinde üç tane ilimiz var. Yalova, Bursa, Çanakkale geçmiyor arkadaşlar. Ege bölgesinde bir iliniz var. Muğla'dan geçmiyor. Diğer bütün illerinden geçer. Akdeniz bölgesinde bir ilden geçmez. Antalya'dan, diğer bütün illerinden geçer. İç Anadolu bölgesinde bir ilden geçmez. Aksaray. Yalnız şöyle bir notumuz var. Nevşehir il merkezinden de geçmiyor. Sadece Kayseri sınırından geçiyor. Bunu çok zorda olursanız kullanabilirsiniz. Doğu Anadolu bölgesinde arkadaşlar Ardahan, Ağrı, Iğdır, Hakkari ve Şırnak'tan geçmez. Diğer bütün illerden geçer. Karadeniz bölgesinde Düzce, Bartın, Bolu, Kastamonu, Sinop, Çorum, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Artvin, Gümüşhane, Bayburt. Yani demiryolu geçmeyen il sayısı en fazla olan bölgemiz Karadeniz bölgesi. Ama her ilinde demiryolu geçen hangi bölgemiz dediklerinde de Güneydoğu Anadolu bölgesi diyebilirsiniz arkadaşlarım. Önemliydi. Ve son olarak yüksek hızlı tren hatları. Arkadaşlarım yeşil olanlar açık olanlardır. Yüksek hızlı tren merkezi bölge müdürlüğü Ankara'da olmakta ve iki bin dokuz yılında ilk hattımız açılmış arkadaşlar. iki bin dokuz yılında Ankara Eskişehir hattı açıldı. iki bin on bir yılında sonrasında Ankara Konya, iki bin on üç ondan sonrasında Konya Eskişehir ve iki bin on dört yılında Ankara İstanbul hattı diye bilinen yüksek hızlı tren hattı açılmıştır. İşte burada önemli olan kısım sınavlarda hangi ilden geçer geçmez şeklinde soruyorlar. Zaten Ankara, Konya, Eskişehir ve İstanbul aklınızda, zihninizde, bunu çok iyi biliyorum. Ama Ankara'dan ya da e, Eskişehir'den İstanbul'a giderken acaba Bolu'dan geçti mi, atıyorum Zonguldak'a uğradı mı, Bursa'dan geçti mi şeklinde. Bakın burada şu illeri unutmayın. Bilecik, Sakarya, İzmit. Yani Eskişehir İstanbul arasında Bilecik, Sakarya ve İzmit'ten geçmektedir. Bunu mutlaka sorabilirler. Şu kırmızı olanlar ise yapımı devam edenler, yapım aşamasında olanlardır. Ankara, Konya yapıldı biliyorsunuz. Konya, Karaman yapılıyor. Ankara, Sivas var. Sivas, Kars var. Ee, yine Eskişehir, biz Eskişehir demeyelim, Ankara, İzmir hattın adını söyleyelim yapım aşamasında. Bursa, Bilecik arkadaşlar, bunu söyleyebiliriz. Ee, ondan sonra başka İstanbul, Edirne var. Evet, bu hatlar arkadaşlar yapım aşamasında. Yapılmış olanlar, halihazırda olanlar da Ankara, Eskişehir, Ankara, Konya, Konya, Eskişehir, Eskişehir, İstanbul olarak bilinmektedir. Arkadaşlar diğer videomuz deniz yolu üzerine olacaktır. Takipte kalın. Hayırlı olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.